Burası zaten biz daha önce gecekondu önleme bölgesi olarak kooperatifleri bu arsalar kooperatiflere verildi. Şimdi o zaman da mesela kredi kullandık. Şimdi biz bu yaşa geldik, emekli olduk. Bu yaştan sonra biz tekrar borca mı girelim de yani tekrar krediye girelim. Biz bunu bu şekilde istemiyoruz yani. Yani bizden burası 5 kat diyelim ki 8 kat yapılsın. Ya para istenmesin yani. Ben bu yaştan sonra 70'imden sonra diyelim ki 10 sene daha ben kaç lira ödeyebilirim? Nasıl ödeyebilirim? Yapılsın fakat bizden ödeme istenmesin.
Vatandaş elini taşın altına
Nasıl koyacağım ben? Peki biz emekliyiz. Nasıl koyacağım elimi taşına ben? Ben bu yaşta da tekrar borca mı gireceğim? Tam rahat edeceğim sırada. Emekliyiz. Yaşımız 70'i geçmiş. Tam rahat edeceğim sırada ben niye elime taşı koyayım? Siz buyurun. Siz cevap verin buna. Burasının çoğu öyle, emekli. Kimse bu şekilde ödeme yapmak istemiyor. Diyorlar ki herkes konuştuğumuz komşularımız madem burası dönüşüm yapılacaksa yani 8 kat veya 10 kat neyse 10 kata kadar hiç ödeme yapmadan 10 kat üzerinden yapılsın. Bizden ödeme alınmasın.
Yani müteahhit kazansın ama vatandaşın da cebinden para çıkmasın.
Çıkmasın tabii, gayet tabii. Ben bu dediğimiz gibi ben bu yaştan sonra tekrar borca mı gireceğim? Biz burayı ilk önce biz taşındık buraya. Biz taşındığımızda çamur işe taşındık. Yol yoktu, iz yoktu. Yani ulaşım şey yoktu. Belediye arabaları yoktu, dolmuş yoktu. Sanayinin içine geçiyordu dolmuşlar, otobüsler. Biz buraya taşındığımızda çamur içine taşındık. Şimdi artık tam rahat edeceğiz. Ya hadi tekrar dönüşüme geçilsin. Ama bir de tekrar önceden olduğu gibi yine biz borca girelim. Onun için buradaki komşuların hiçbirisi bunu ödeme yapmak istemiyor. Haklı. Bana göre haklı yani. Ben 70 yaşında, öteki adam 75 yaşında, öteki 65 yaşında. Ya, tekrar yani başa dön. Önceki ilk günlerde yaptığımız gibi tekrar başa dön. Kredi kullan, yani ya da tekrar ödeme yap. Ben ne anladım o zaman burada oturmaktan?
Ve şu bak şu güzellik hiçbir yerde yok. Şu güzellik, bu güzellik bozulacak. Yani hiçbir yerde yok. Ben niye buradan bu güzelliği bozdurayım? Bu ağaçlar yetişmiş. Bu yeşiller. Ben bu yeşilliğin düzelmesini, bozulmasını istemiyorum. Bir de inşaata başladık. Ben ne zaman döneceğim buraya? Belli mi? 3 sene, 5 sene sonra. Yaşım kaça gelecek? 80 dayanacak yaşım. Değil mi? Ne zaman ben burada oturacağım? Bu yeni evlerde efendim işte evleriniz yeni olacak. Yeni olacak da. Bak 10 seneden beri 10 sene oldu bu dönüşüme girdi. Neden bugüne kadar bir belediye bize bir proje çıkamadı? Önceki belediyeler bize bir proje çıkamadılar. Hep bizi elini taşın altına koyun. Tekrar ödeme yapın. Niye ödeme yapayım ya ben burada?
Vallahi şu anda mesela bu Akpınar'da %95'i emekli. Yani herhangi bir ücret istenildiği zaman bunu ödemeleri biraz çok zor. Emekliyiz. Biz ancak zar zor geçiniyoruz zaten. Bir de mesela tamam değerli bir yer burası. Ama şu var. Hani biz diyoruz ki 5 kat mesela buradaki evlerin hepsi 10 kat versin %50 %50 müteahhite. Genellikle çoğu yani yapılan şey de o. Daireye karşılıklar. Ücret yani bizden talep edilmesin. Temennimiz o. Abi bize de yani genellikle müteahhitler %50 %50 hep kentsel dönüşme yapıyorlar evlerini.
Bir de söylediğiniz gibi burada genel kesim olarak emekli nüfus var.
%95 belki de %98.
Yani emekli bu kentsel dönüşümü sizce kaldırabilir mi?
Eğer biraz fazla meblağ isterlerse kaldırması mümkün değil. Yani daha doğrusu kaldıramayız. Zaten emeklinin aldığı maaş belli. Ev yapılıyor. Şimdi bizde 200-300 lira zaten hayat şartları şu anda ağırlaştı. İnşaatlar ne durumda belli. Onun için kaldırması mümkün değil emeklinin. Evlere zaten bir şey yapamıyoruz şu anda. Çünkü ha bugün yıkılacak ha yarın. Beklemekteyiz. Allah Büyükşehir Belediyesi bunun taşın altına elini sokması lazım. 83'ten beri bu mahallede oturuyorum ben. Onun için şimdi evlerimiz bayağı yıprandı. Vallahi bir an bekliyoruz bir an. Şimdi illa yani deprem mi olması lazım ki buraya bir el atılsın?
Yaklaşık en az 10 senedir, 10, 12 senedir kentsel dönüşüme girmiş gireli buraya en ufak bir şey, yani bir faaliyet göremedik. Hep söylenti. Ha bugün ha yarın bekliyoruz.
Valla yapılsın da nasıl yapılsa yapılsın. Yani artık iyice kabak tadı verdi 10 senedir, 11 senedir. Ama eğer bu katkıyla olacaksa katkıyla yapalım. Ama kat yüksekliği olursa biraz, şimdi 5 kattan falan bahsediyorlar. Biraz kat yüksekliği olursa mesela 8 kat gibi, 9 kat gibi mesela, o zaman biraz daha bizim ödemelerimiz düşer. Çok daha iyi olur. Öyle düşünüyoruz yani biz. Yani ama paralı parasız bir şekilde yapılması lazım buranın. Bir şekilde yapılması lazım. Paralı parasız.
Uzun zamandan beri 1050 konutlarında kentsel dönüşüm konuşulmaya devam ediyor. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet. Vallahi halk olarak bizler de yani binaların yenilenmesini istiyoruz. Bizim de düşüncemiz bu. Ama işte şartları bir türlü yani bir araya gelip de doğru dürüst konuşulamıyor. Vatandaşın tepkisi çok büyük. Herkes artık bir an önce bir çözüme ulaşmasını bekliyor. Ama bir türlü bir çözüm bulunamıyor. Çözüm süreci çok sıkıntılı. Hani bilemiyoruz yani sonunda. Tam bir muallaktayız.
Sayın Aktaş geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki vatandaş elini taşın altına koymalı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Bu konuda hiç kimse taşın altına elini koymayı düşünmüyor. Birebir yapılması isteniyor. Hani çünkü burada birçoğu da zaten emekli, yaşlı insanlar. Hani tekrar para vermeden. Hani bunu kat karşılığı derler ki hani biraz daha bir kat mülkiyetini yükseltip vatandaştan para almadan yapılsa ki yapılabilme durumu da olduğu söyleniyor. Görüştüğümüz bazı müteahhitler de var. O müteahhitlerin yani katları biraz yükseltebilirsek böyle de olabilir diyorlar.
Mehmet Günüç.
Mehmet Bey, uzun yıllardır Akpınar Mahallesi'nde kentsel dönüşüm konuşuluyor. Son durum ne?
Son durum, vallahi son olarak belediye başkanının söylediği bir şey var. Diyor ya herkes kendisi yapsın. Zamanında diyor biz diyor bunları diyor 160 lira para verecekti, ev sahibi yapacaktı diyor. Artık diyor o köprünün altından çok sular aktı diyor. Bence de herkesin kendisi yapması belki bir noktada iyi olabilir. Ama tabii garanti kimin başında olacak? Bunu evvelden beri benim savunduğum şey bu. Bir proje çıkacaksın belediye olarak. Projeye çıkacaksın. Hepsini bu projeye göre istiyorum diyeceksin. Bu şekilde bir düzenleme yapacaksın. Ama sen getir inşaat firmasına. Şimdi adamlar bugün burada hepsi şey kesim. 50 lira aidat parasını veremiyorlar. Bu adam nasıl verecek 160 lira? 50 lira aidat parası ya. Apartmanda temizlik için 50 lira aidat parası vermiyor.
160 bin lira maliyetler bu kadar artmadan önceydi. Şimdi Sayın Aktaş diyor ki vatandaş elini taşın altına koyacak, maliyetler arttı.
İşte onun için diyor o da. Hani şimdi ben de diyorum ki hani herkes daha evvelden bu Altepe zamanını biz kabul etmedik. Gene aynı şekilde oldu.
Altepe zamanında olduğu şeyleri aynısını yapmaya çalışıyorlar. Biz de diyoruz ki bizim evlerimiz büyük. Bana getirecek 2+1. Biliyorum çünkü bunu. Hemen hemen bütün müteahhitlerin buna soyunuyorlar. Evet. Benim büyük bir şeyim var burada. Niye ben değer kaybı şey yapayım? Bir de para vereceğim üstüne. Bence çok mantıksız geliyor ama inşallah bir şey olacak yani. Biz ölmeden bir şey olabilirse olur. Olmazsa da bizden sonra gelenler razıdır.
Peki bir umudunuz var mı? Yapılır mı kentsel dönüşüm?
Vallahi yok. Hele hele şu ortamda bu belediye başkanlarıyla bir şey olacağını tahmin etmiyorum. Olmayacağını da biliyorum.
Abdurrahman Salman, emekli devlet memuruyum. 20 senedir beri bu bölgede oturuyorum. 10 senede beri bizi kandırıyorlar. Ha bugün ha yarın, ha bugün yarın. İşimiz, çoluk çocuğumuz hasta, mağdur, asansör yok. Binalar yıkılıyor. Gerçekten çok zor durumdayız. Devlette bu konuda yardım bekliyoruz. Bir an.
Nasıl peki? Kentsel dönüşümden umudunuz var mı?
Vallahi yoktur. Bugüne kadar olsaydı olmuştu yani.
Neden?
Ya işte iktidarlar gelip geçiyor ama hiçbir şey yapılmıyor yani.
Uzlaşma sağlanamıyor mu?
Sağlanamıyor. Millete de para yok. Buradaki insanlar hepsi emekli. Kimse para verecek gücü. Adam geçinemiyor. Nasıl para verecek, ev yapacak?